Arkadaşlar merhaba. Bir önceki videomuzda XİAOMİ HOTO Smart lazer metrenin kutu açılım videosunu yapmıştık. Çin'den yine Hoto'nun, Xiaomi'nin ürünlerini sipariş ettik. Şimdi hep beraber sizinle bu paketi açıp içerisindeki ürünleri inceleyip test edip yararlı mı değil mi hep beraber görelim istiyoruz. Yine aynı şekilde baloncuklu bir torba da geliyor. Bir adet hassas tornavida setimiz var. İçinde uçlarıyla beraber. Yine bir adet tekli tornavida setimiz var. Bir adet şarjlı tornavida setimiz var. Benim en çok merak ettiğim ve görünüşün hoşuma giden ürün şarjlı matkap. İlk olarak tornavida setimizden başlayacağız. Bir kutusu daha var tekrardan. Arkadaşlar şu kısımdan parmağımızı ürünü tornavida tutabileceğimiz bir boşluk var. Buradan tornavidayı çekiyoruz. Diğer bütün uçları var ve bu uçlar sanırım mıknatıslı manyetik diye biliyorum. Yani buradan çıkartırken attığımız zaman direkt buraya yapışıyor ve dökülme ihtimali de yok ürünün. Tornavidanın arka kısmında hareketli bir nokta var. Avuç içimize aldığımız zaman çok rahat kullanılabilir. Bunun küçük bir denemesini yapalım. Zaten bu da girip çıkıyor rahat bir şekilde. Mıknatıslı geriye salmıyor zaten, düşme yapmıyor. Ben küçük vidalı olarak bir hesap makinesi aklıma geldi. Gayet rahat bir şekilde kullanımı var. Bunun içinde hassas uçlar var genelde. Tam alanım değil bilmiyorum ama muhtemelen telefonla alakalı şu küçük olan uçlar. Normal yıldız ucumuz var. Düz ucumuz var. Torka benziyor diyorlar. Tork alyan kısmına benziyor. Bu şekilde bir ürün. Kutusu çok hoş. Kapaklı. Gayet şık bir ürün. Bence gayet yeterli. Yani evimizin olmazsa olmazları diyemem ama gayet kullanışlı. Evde olması gereken bir ürün olarak düşünüyorum ben bunu. Şimdi ikinci ürünümüze gelelim. Bunu ben de bilmiyorum.
Ürünün içerisinde bir adet broşürü var. Bir adet kullanım kılavuzu var. Yani burada da Hoto'yu tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Sizin için en iyisini yapıyoruz. Bizi paylaşın sosyal medyalarda gibi bir kısa bir, yani sevgili arkadaşlar falan diye başlayan gayet güzel bir mesaj var içerisinde. Bu da yine aynı ürünün, biraz önceki ürünün. İçinde uç yok bunda. Bunun ucu olanları da vardı. Yani diğer şu üründeki gibi uçlu olanları da vardı ama biz bunu sadece tek sipariş ettik. Çünkü zaten bunda bir uç takımı almıştık ya. Buna gerek görmedik. Hani maliyetten ötürü. Dedik hani uçlu alacağımıza onu almayalım. Başka bir ürün daha ekleyelim. Yani daha çok videomuz olsun. Daha çok ürün gösterebilelim. Yine aynı şekilde arka avuç içi oynar kısmı bunda da var. Muhtemelen bu uçların buna olması gerekiyor. Aynen. Ya biraz önceki ürünün aslında aynısı. Kullanım alanları farklı. Birisi daha büyük, daha dolgun, yani daha büyük ya da daha zorlayıcı işler yapmada daha kullanışlı olur. Ama daha hassas işlerde bu ürün daha verimli olur bence. Şimdi bu ürün zaten normal tornavida, manuel tornavida. Bunu da bir kenarıya alalım. Şimdi diğer ürünümüz biraz önceki bu tornavidanın elektrikli ve daha kalın versiyonu olması gerekir. Bunu sipariş ettik. Kırmızı olması gerekiyordu bunun renginin de. Özellikle kırmızı seçtik ürünleri. Bunun içinden kendi ucu çıktı. Bir tane manyetik ucu var aynı şekilde. Bir tane şarj aleti var. Paketini açamadım ama. Bir tane şarj aletimiz var.
Yine biraz önceki metinden aynı şekilde bir sevgili arkadaşlar ya da sevgili arkadaşım teşekkür ederim tarzı bir metin var. Yine kullanım kılavuzu var içerisinde. Yine kırmızı gelmiş ürünümüz. Bu ürün tam anlamıyla bir tornavida, yani gerçek bir tornavidayı tutarmış gibi tutabiliyoruz bunu. Üzerinde sağ ve sol, yani ileri ve yukarı ve aşağı okları var. Yukarıya bastığımız zaman sağa döndürüyor normal ucumuzu. Aşağıya bastığımız zaman yani vidamızı normal açabiliyor. Yukarı yaptığımız zaman vidayı sıkıyor. Bunun ucu da aynı şekilde düşme yapmıyor, manyetik. Hatta bir tık da sıkı geçiyor, daha iyi aslında böyle olması. Arkasında bir şarj girişi var. Şurada küçük bir ışığı var. Muhtemelen şarj olduğuna dair bir ışık. Şimdi bu ürünümüzü de kenara koyalım. En son bu ürünlerin diğer şarj matkapla beraber uygulamasını, testini yapacağız. Şimdi şarj matkapımızı da açalım. Onunla çok gelmesini en çok bunu bekliyordum aslında. Yine karşımıza ilk şarj aleti çıkıyor. Type-C bir şarj aleti var içinde. Güzel de bir kılıfı var. Çantası, kort taşıma çantası. Uçları da yanında geliyor aynı şekilde. Yine aynı şekilde kullanım kılavuzu. Muhtemelen uçlarını da bu cebine koyuyoruz. Yıldızı çekelim içerisinden. Uçları geri yerine koyalım.
Arka gördüğümüz kısmı <clears throat> tam daireyi tamamladığı şekilde yaptığımız zaman tetiğimiz basıyor ama harekete geçmiyor. Sadece ışığı yakıyor. Aşağıya yaptığımız zaman sola doğru döndürüyor. Normal bizim kullandığımız matkaplarda tetiğin önünde hemen bir yer olur. Bunu da buraya koymuşlar. Bence daha şık, daha işlevsel de diyebiliriz aslında. Ortadayken hiçbir şey yok. Yukarıya aldığımız zaman sıkıyor. Ben alırken bir tık daha büyük bekliyordum. Ama daha da kibar, daha da küçük bir ürün. Yine birazdan bunların da aynı şekilde testini yapacağız. Şimdi arkadaşlar burada normal ofisin kapının kolunu komple bir sökmeyi deneyeceğiz. Bizim için yeterli mi değil mi ürünü? Görmüş olduğunuz gibi normal kapı kulpumuzu bütün vidalarını söktük. Şimdi diğer şarjlı tornavidamızla da geri montajını yapacağız. Bunu da şöyle göstereyim. Yine aynı şekilde aşağıya bastığımız zaman vidayı açıyor. Yukarıya bastığımız zaman vidayı sıkıyor. Dolgunluğu da normal tornavida kalınlığında. Bunu da şu şekilde şöyle çapraz sıkalım. Görmüş olduğunuz gibi yani bu ürünler sanayi tipi bir ürün değil zaten. Evde kullanabileceğimiz ev tarzı ürünler. Arkadaşlar testimizde de biraz önce görmüş olduğunuz gibi bence gayet yeterli ürünler. Yani tabii ki diğer matkaplardan çok ekstrem bir farkı yok ama ev içinde de gayet kullanılabilecek kibar. Yani zaten evde de darbeli matkap kullanmayacağız sonuçta. Biz bunu genelde şantiyelerde kullanıyoruz. Ben de bunu mesela ofiste kullanmak için. İnşaatta zaten böyle bir ürüne kıyıp da bu ürün kullanılmaz. Ben de bunu ofiste ufak tefek işte kendim hobi amaçlı işte video çekerken ufak tefek bir şeyler yaparken kullanırız diye bu ürünleri aldım zaten. Hem de içerik olsun bizim için diye. Size de tavsiye ediyorum. Bunlarla alakalı bir indirim kodu olacak. Onu ben size açıklamaya bırakacağım. Siz de indirimli bir şekilde bu ürünlere sahip olabilirsiniz. Ben size tavsiye ediyorum. Bakın siz de inceleyin. Yorumlarda da merak ettiğiniz ürünler ya da bu ürünlerle alakalı merak ettiğiniz sorular varsa eğer bunları yazarsanız elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışalım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.